Bakın ben yıllardır özgüven, öz saygı meseleleri üstünde çalışmayı aşırı seven, deli gibi kitap okuyan, işte psikoloğa giden, terapi alan, e, yani kendime yapabileceğim ne varsa her şeyi aşırı iyi bir şekilde yapmaya çalışan birisiyim. E, ancak buna rağmen yıllardır işte böyle fibromiyaljiyi bilen bilir. Yıllardır ağrılarım, seyirmelerim, e, mide sıkıntılarım, işte böyle her dönem panik ataklar, işte overthinkler, e, sonra ne bileyim sürekli anksiyete falan, bunlar yıllardır geçmiyordu bende. Ve aslında en son şunu fark ettim ki çözüm aslında bunlar değil. Yani kendine ne kadar vakit ayırırsan ayır, kendini ne kadar seversen sev, çevren seni ne kadar severse sevsin, e, bunların altı sınırlarla doldurulmadığı sürece hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor ve vücut sürekli olarak artık sınır koy diye sinyal verip duruyor. Ee, bir seri başlatmaya karar verdim. Sınırlarımızı tanımak, sınır nasıl koyarız vesaire gibi böyle altı yedi bölümden oluşacak bir e, birlikte sınır çizelim serisi başlatmaya karar verdim. Takibi alırsanız, e, merak ediyorsanız takibi alabilirsiniz.